Değerli Playoff izleyicilere Var mısın'ın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta da Kirve ile birlikte Eyüpspor Galatasaray maçındaki pozisyonları değerlendireceğiz. Tabii ChatGPT de bizimle birlikte olacak. Kirve, öncelikle hoş geldin. Daha doğrusu ben hoş geldim. Bu hafta tekrar seninle birlikteyim. Özlemişim, ne yalan söyleyeyim.
Hoş geldin diyelim hocam. Şimdi hız kesmeden videomuza geçelim istersen. Videomuza geçmeden önce değerli izleyicilerimiz kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Maçtaki ilk pozisyonumuz 48. dakikada Davinson Sanchez'in orta sahada Draguş'a müdahalesinde bir faul, hatta kart beklentisi oluyor Eyüpsporlu oyuncularda. Ancak hakem faul dahi vermiyor. Hocam senin bu pozisyon hakkındaki fikrin nedir?
Pozisyonda devam kararı net bir şekilde yanlış. Çünkü Davinson pozisyonda net bir şekilde Draguş'un ayak bileğine temas ediyor. Hatta Draguş Davinson'dan önce topu kaptığı için Davinson topa müdahale edemeden direkt Draguş'un ayak bileğine basıyor. Bundan dolayı devam kararı yanlış. Sarı kart çıkmalıydı. Hatta kırmızı kart için bile bazı şüphelerim var pozisyon adına. Ama devam kararı yanlış.
Hocam bence de burada devam kararı yanlış. Çünkü ayağa net bir basma var. Ha öncesinde topa müdahale var filan deniliyor da bence alakası bile yok. Çünkü net bir şekilde basmış Davinson Sanchez rakibin ayağına. Ondan dolayı pozisyonda karar yanlış. Kırmızıya da kaçacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü direkt ayağın önüne basıyor. Ondan dolayı pozisyon sarı kart ve faul olmalıydı. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Tabii kankam, videoya uygun tek parça ve kısa bir yorum hazırladım. 48. dakikada Davinson Sanchez'in Dragus'a müdahalesinde hakem devam kararı verdi ama bence bu yanlış. Pozisyonu incelediğimizde faul var ve en azından sarı kart çıkmalıydı. Arkadan kontrolsüz bir hamle var, bu da oyunun ruhuna aykırı. Kırmızı kartlık değil ama faul plus sarı kart çok daha doğru olurdu.
Bu pozisyonda ChatGPT de uzun süre sonra bir hakem kararını yanlış buldu. Sarı kart olması gerektiğini düşünüyormuş, faul olması gerektiğini düşünüyormuş. Şimdi diğer pozisyonumuza geçelim. Diğer pozisyonumuz da kritik bir pozisyon. 52. dakikada Eyüpspor'un golü offside gerekçesiyle iptal ediliyor korner kullanılırken. Hocam senin burada fikrini soralım. Sence bu pozisyonda Robin Yalçın offside'da mıydı veya pozisyon öncesinde Umut Meraş bu topa dokunuyor, Gabriel Sara mı? Offside'ı ne kadar etkiler?
Bence golün iptal kararı doğru. Bir kere topa ben Umut Meraş'ın dokunduğunu gördüm yani. Ben hiç hatta Gabriel Sara ile ilgili bir şeyde düşünmemiştim. Robin Yalçın da pozisyonda son Galatasaraylı oyuncunun yani Icardi'nin net bir şekilde önünde kaldığını görüyoruz. Yani bundan dolayı bence pozisyon gayet açık. Bu pozisyonda offside kararı ve golün iptal olması doğrudur bence.
Bu pozisyonda hocam aslında ben bayağı düşündüm çünkü hani Umut Meraş topa dokunuyor ancak Sara'dan sekiyor ve sonrasında Robin Yalçın tamamlıyor. Ben kuralları biraz inceledim. Umut Meraş'ın müdahalesi olmasa topa offside olmuyormuş. Ama Umut Meraş dokunduğu için offside oluyor bu pozisyon. Ondan dolayı bu pozisyonun offside gerekçesiyle iptal olması doğru. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Dakikada Eyüpspor'un iptal edilen golünde Robin Yalçın açık şekilde ofsayt pozisyonundaydı. Umut Meraş'ın kafayla indirdiği top seken bir müdahale olduğu için ofsaytı bozmadı. Bu nedenle golün iptal edilmesi doğru karardı.
Bu pozisyonda üçümüz de aynı fikirdeyiz. Davinson pozisyonunda olduğu gibi. Maçtaki son pozisyonumuza geçelim. Maçta son pozisyonumuz 56. dakikada Davinson Sanchez hakeme tepkisi nedeniyle bir sarı kart görüyor. Hocam bu sarı kart sence doğru mu?
Bir kere Davinson'un itiraz ettiği faul pozisyonu faul. Onu bir baştan söyleyeyim. Yani Davinson orada Draguş'tan topu almak için Davinson topla alakası yokken Draguş'u net bir şekilde itiyor. Yani ben normalde buna faul verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada faul kararı doğru. Yani hakemin oyunu durdurması doğru. Ama hakem burada Davinson'un tepkisinden dolayı sarı kart gösteriyor. Reaksiyon konusunda hani bana göre Davinson o dakikaya kadar gol atılmadığı için biraz fazla gergin bir tepki veriyor. Bence burada asıl kart verilmesi gereken şey faul olduğunu düşünüyorum. Yani bence reaksiyondan dolayı kartın verilmesi yanlıştı bana göre. Davinson'un faul yaptığı için kart verilmeliydi bu pozisyona.
Hocam senin bu yorumuna göre Davinson'un da ayrıca kırmızı karttan atılması gerekiyordu. Çünkü bir tane de sarı kartının verilmediğini düşündün. Benim yorumuma gelecek olursak hocam ben burada seninle iki konuda da farklı fikirdeyim. İlk olarak bence faul göremedim ben açıkçası. Pozisyonda faul yok. Ama hakeme tepkisi net bir sarı kart. Hakeme çok sert tepki gösteriyor. Hakem de sarı kart gösteriyor. Ha belki vermediği ilk pozisyondan dolayı olabilir şimdi. Niyet okumak bana yakışmaz ama ya belki de kırmızı kart olabilirdi ama bu sefer de şunu düşünüyorum. Davinson Sanchez'in sarı kartı olsa hakeme o kadar sert de tepki gösteremezdi bence. Hani o kadar gürleyemezdi. Böyle bir pozisyon için gürleyemezdi en azından. Hani faul olup olmamasını bir kenara koyuyorum. Ama böyle orta sahada basit bir pozisyon için Davinson Sanchez hakeme böyle esip gürlemezdi bence. Ondan dolayı bence sarı kart kararı doğru ama faul yoktu. Ondan dolayı pozisyona yorumum hafif doğrumsu bir şey oldu yani. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Davinson Sanchez'in gördüğü sarı kart doğru bir karar. Çünkü pozisyonda faul yaptıktan sonra hakeme sert bir tepki gösteriyor ve bu davranış sportmenliğe aykırı. Hakem bu durumda kart göstermekte haklıydı.
ChatGPT faule hiç girmemiş ancak onun hesabına göre de Davinson Sanchez kırmızı kart görüyor. Şimdi hocam istersen 10 üzerinden puanlamaya geçelim. Maçın hakemine 10 üzerinden puan alalım.
Şimdi 3 pozisyonu değerlendirdiğim zaman Davinson Draguş'u ilk müdahalesinde bence kart verilmeliydi dedim ben. Robin Yalçın'ın offside pozisyonunda offside kararı doğru dedim. Davinson'un ikinci gördüğü sarı kartta da sarı kartı doğru buldum ama reaksiyondan verilmesini yanlış buldum. Ama sen de söyledin az önce, benim hesaplarıma göre Davinson Sanchez'in kırmızı kart görmesi gerekiyordu ikinci sarı karttan. Şimdi zaten Galatasaray maçta yani 80. dakikaya kadar çok zorlandı. Eyüpspor'da kendi kadro kalitesine göre iyi bir şeyler yapmaya çalıştı. Eğer ki Davinson, örnek veriyorum, 80. dakikada atılsaydı ve Galatasaray 10 kişi 80'den sonrasına girseydi maçta çok değişik şeyler de olabilirdi. Ama tabii benim bu konuştuklarım tamamen varsayım üzerine. Belki Galatasaray 10 kişi kazanır maçı kazanabilirdi ama Eyüpspor'da maç 0-0 iken hala şanslı bir konumdaydı maç adına. Yani daha farklı şeyler de yapabilirdi. Ama genel olarak hakemin performansına baktığımızda maçta zaten bu 3 pozisyon dışında çok da bir şey olmadı. Yani benim kendi yorumlarım ve pozisyonları değerlendirdiğimde ben hakeme 10 üzerinden 6 veriyorum. 10 üzerinden 6.
Hocam baktığımızda ben şimdi burada 3 pozisyon konuştuk. Bu 3 pozisyonun sadece birinde hakemle farklı düşündüm. Sanırım bir de son pozisyonda işte dedim sarı kart karar doğru ama faul yoktu dedim. Ya buradan dolayı zaten 3 pozisyonun ikisinde farklı düşünmüşüm neredeyse. Bir de üstüne bazı verilmeyen fauller vardı. Bazı verilmeyen kartlar vardı. Ondan dolayı ben hakeme bu maç için düşük puan vereceğim. Benim de hakeme puanım 10 üzerinden 4. Tecrübesiz bir hakemdi. Hani sanırım ilk defa büyük maç yöneten bir hakem. Batuhan Kolak adı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan dolayı puanım 10 üzerinden 4 benim de. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
Kardeşim.
Kankam, bu maçta hakemin genel yönetimine bakınca şöyle bir tablo çıkıyor. Hakem maçın temposunu iyi kontrol etti ama kritik anlarda standart tutmakta zorlandı. 48. dakikada Davinson Sanchez'in Draguş'a yaptığı müdahalede faul bile çalmaması önemli bir hata oldu. En azından faul ve sarı kart beklenirdi. 52. dakikada Eyüpspor'un ofsayt nedeniyle iptal edilen golünde ise doğru bir karar verdi. 56 dakikada Sanchez'e gösterilen sarı kartta da yerinde bir tavır sergiledi. Oyuncunun hakeme tepkisini cezalandırması doğruydu. Genel değerlendirme. Hakem bazı kritik pozisyonlarda doğru kararlar verdi ama özellikle ilk müdahaleyi es geçmesi güven kaybına yol açtı. Oyuncularla iletişimi zaman zaman gergindi ve bu da maçın atmosferini zorlaştırdı. Yine de maçın sonucuna direkt etki edecek büyük bir hata yapmadı. Puan bu yönetimi 10 üzerinden 6,5 veririm. Orta seviyede bir yönetim vardı. Doğrularıyla yanlışları birbirini dengeledi ama güven veren bir performans olmadı.
Vallahi ChatGPT ilk defa bu kadar az vermiş olabilir ya. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum ama.
Yo, ChatGPT'nin normal puan standartlarının bayağı altında bir puan oldu 6,5. Hocam sanırım bir 6,5, bir 6, bir tane de 4'ümüz var. En düşük hakem ortalamasını bu videoda yakalamış olabiliriz belki de.
Evet. Ya dediğim gibi zaten maçta az pozisyon oldu ama az pozisyon olmasına rağmen çok da dolu pozisyonlar oldu. Hakemin de biraz tecrübesinden kaynaklı olarak bu düşük puanları aldı ama önümüzdeki maçlarda eminim ki yine görev alacaktır. Daha iyi kararlar verileceğine inanıyorum, inanmak istiyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sizler de yorumlarda maçın hakeminin yönetimini puanlamayı, maçın hakeminin yönetimini değerlendirmeyi unutmayın. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Ben hocam ve ChatGPT'ye de teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek playoff'la kalın, hoşça kalın.